Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ders çalışma videosu çekeceğiz. Benim çalışacağım kitabı buraya yaptım. Ama ilk önce program hazırlayacağız. O yüzden program defterimi şuradan alayım. Zaten masa düzenleme videosunda bunu buraya kattığımı görmüştünüz. Çünkü benim lazım oluyor, böyle planlar falan yazıyorum. Ne yapabileceğimi şimdi yazıyoruz. Ablam. <laughs> 5 tane yaptık arkadaşlar. Şimdi yazıyoruz. Bununla yazmıyorum. Bununla yazarım. Hayır, ben program yaptım zaten ya. Daha yeni aklıma geliyor arkadaşlar. Bakın burada. Burada, burada, burada. Burada ne yazıyormuş okuyalım. Türkçe 25 sayfa yapılacak. Yaptıydım. Matematik kitabından 45 sayfa diyorum. 10 sayfa yapılacak. Yeni kitap yani şundan. Şaka yapıyorum. Benim başka şu kitabım var ya. Benim öğretmenin aldırdığı kaynak kitap değil. Bundan 10 sayfa yapılacak. Hayat bilgisinden 10 sayfa, matematik haftalık ödevlerinden 10 sayfa. Aşkım, ablam, canım ablam. Hadi gelin şimdi matematik kitabından yapılacak. O zaman o matematiğimizi hazırlayalım, dersimize hızlıca geçelim. Ben bundan pek fazla yapmıyorum. Şu an sadece Roman rakamlarındayım. Hadi gençler birlikte hızlıca yapalım. Hızlandırdım. Kontrol ediyoruz. Bu 9. Hepsi doğru. Hepsi doğru. Bağırmıyorum fazla.
Ne rakam rakamlarına ekranda gösteren rakamın adı nedir diyor. Yani çok kolay değil mi? Şimdi ben testleri yapacağım bu kitaptan. Normal şeyleri değil. Bunu yavaşlatacağım. Cevap çok kolay. 130. Tabii ki de A şıkkı. Toplam farklıdır diyor. Çünkü ben hızlıca böyle topladım. Yani toplayıp geldim.
Bulaşığı falan yıkadım. Çamaşır makinesi daha durmadı.
YouTube çekiyorum abla.
Tam sigara geldi mi? Evet, tamam.
Kontrol ediyoruz. Bu sefer bunlar değil. Bu kalem benim de ablam hediye ettim. Ama ablam hediye ettim ama yine de kullanıyorum. Tamam. Bir tane yanlışımız var. O da üçüncü soru. O da C şıkkıymış. İki üç tane test yaptıydım. Test yapıp geldiydim. Onları şimdi. Bu kitaptaki testin hepsini yaptım. Bugün yapmadım. Sadece az önce yaptığımı yapmadım. Video çekerken kullanırız diye. O yüzden bunların hepsini şu an kontrol ediyorum. Burada da var. Bunda da yanlış. İkinci yanlış. İki yanlış çıktı bunlar. Ama birilerinden çıkmaz umarım. Doğru. Yanlış atladı. Bundan da doğru. Full doğru. Bu da değilmiş.
Çok kolay. Doğru. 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 Arkadaşlar benim eski bir kanalım vardı. O kanalda bazı videolarda yüzümü göstermiyordum. Onlara rağmen bu YouTube kanalıma atacağım. O yüzden bana demeyin zaten bu kanalda ya da atmam. Yüzümü gösterdiklerimi atarım. Bundan pek fazla taşıyor olduğumuz için. Ha, bitti. Öbürlerini başka bir şeyde çizeriz. Şimdi bunu da işaretleyelim. Bu değil. Niye ben bunu alıp duruyorum acaba? Pardon, düşürdüm. Ha, burada. Kitabın arkasından silmiş. Şimdi matematik de bitti. Haftalık ödevlerim 10 sayfa kaldı. Bir de hayat bilgisi. Ben haftalık hayat bilgisini yapmayacağım. O yüzden çarpma yapacağım ve haftalık ödevlerimize devam ediyoruz. 2 hafta yapacağım. Dün 2 hafta diye 2 haftaya ayırdıydım. Hızlı yapalım. Burada. Ama sadece Türkçe'de. Burada. Bu ikili. Burada matematik ve fen bilimleri var. Burada da Türkçe ve hayat bilgisi var. 2 haftayı da yapıp bitiriyoruz. Aşağıdaki görsellerde benim çok kullanıyorum. Dikkat temiz bu. Bu da temiz.
Bu sinema. Doğruysa arkadaşlar ben videoyu durdurup bu sayfayı arkadaşlar 20 haftaya kadar yaptım. Yorumlarım çünkü çok azdı. Sadece testi böyle doku doku yaparak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak bunda emek harcadım bak. Bu videoya 5000 like istiyorum. 5000 like gelmezse video çekmem. Kanal bırak. Şaka. Bırakmam ama 5000 like gelsin ya, sizin için emek sarf ediyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.